Sorumuzda bir gök cisminin boylam geçişinde diyar mevkiinin lat değeri ile gök cisminin dek değerinin aynı isimli, yani kuzey ise kuzey, doğu, e, güney ise güney demek istiyor. Aynı e, isimli ama e, latın, bizim latımızın dek değerinden, gök cisminin dek değerinden büyük olduğunu e, olursa diyor. Enlem aşağıdaki formüllerden hangisiyle bulunur? Burada ufak bir şekil çizmeye çalıştım. Burada Z olan e, gözlemci, e, şuradaki yıldız gök cismi. Şimdi bunlar aynı e, yarım küre değilmişler. Buradaki ilk şu çizdiğim ekvator, ekvator e, ve ikinci altta doğru böyle çizdiğim gök ekvatoru. Gök ekvatoru. Şimdi burada e, declination, declination neydi? Gerçek ekvatora gök cisminin mesafesiydi. Onu şurada çizmeye çalıştım. E, altitude ise altitude ise e, gök cisminin bizim gözlem yaptığımız e, göksel ekvatora olan mesafesiydi. Gözlem yaptığımız e, küredeki e, yükseklikti. Gök ekvatoruna olan yükseklikti. Coalt ise coalt ise e, altitude'den gözlemcinin e, başucu noktasına kadar olan mesafeydi. Yani coalt'la altitude'ün toplamı doksan edecek. Aynı şekilde dek ile e, kodek'in toplamı da doksan derece edecek. Şimdi bunlar aynı boylamda olduğuna göre aynı boylamda olduğuna göre buradaki bu çizdiğimiz tablodan şunu çıkartabiliriz. Gerçek ekvator gerçek ekvator burada e, bizim enlemimizi soruyor. Bizim enlemimiz neydi? Gerçek ekvatorumuzdan başucu noktasına olan mesafeydi. Burada tabloyu çizdiğimizde şunu görüyoruz. Eğer ki ben dek ile koaltı toplarsam benim enlemime eşit olduğunu görüyoruz. O zaman şu formülü söyleyebiliriz. Koalt artı dek eşittir latitude diyebiliriz.